Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, uzun süredir gene piyasada yoktuk ama derbiyle geri döndük. Bakalım ne olacak Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Evet, önce Onur'dan başlayalım. Bir skor tahmini alayım ya da yorum alayım Onur senden.
Aa, zor bir maç olacak bizim için. Eksiklerimiz çok. Aa, defans da çok güven vermiyor. Yani sıfır sıfır olsa var diyeceğim ama ben yine bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Fener'in de umutları bugün bitsin artık.
Tamer.
üç iki Beşiktaş. Direkt.
Evet, misafirimiz bugün Fırat. Birazdan bizim Emin'le Nurullah da gelir. Ne olur sence maç abisi bugün?
Bizde umutlar hiçbir zaman tükenmez Onur abi, bir kere onu söyleyeyim. Ben dört bir...
<laughs> beş maçı alırsak şampiyonuz de.
Yok, İsmail Kartal gibi saçma sapan yorumlarda bulunmayacağım.
Bizim matematiğimiz var çok şükür de.
Bizim matematiğimiz var yani çok şükür. Ben dört bir bizim olsun diyorum ya.
dört bir.
Evet.
Vallahi arkadaşlar, Kadıköy Beşiktaş'ın evi bir e, evi gibi yani. O yüzden ben Beşiktaş'ın bugün puan alacağını düşünüyorum ve arkadaşlarıma katılıyorum. Fenerbahçe'nin şampiyonluk ümidini bugün bitireceğiz artık. Sence ne olur Batu?
Bence bir iki farklı Fenerbahçe alır.
Gerçekleri söylüyor benim oğluma. Ne yapacağız? <laughs>
Realist çocuk.
Evet arkadaşlar, e, maç başladı. Ses verelim. Dışarı çıkartma.
Vur.
Avut.
Ay.
Of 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 of.
Ulan biz ilk yarı var ya.
Dakika dört.
Bir buçuk gol
Ben ilk yarı bir oynuyorum herhalde. <laughs>
İki oyun.
Ben ilk yarı bir oynuyorum abi. Buna ya dört dakikada iki tane net pozisyon.
Biz bugün bayağı kalp krizi geçiririz ya.
İyi kes be. Vur şunu be. Vur.
Bravo Mert be.
Mert.
Bravo oğlum. Üçüncü pozisyonu kaçırdı Fenerbahçe, dakika on. Baskıyı hala arttırıyor. Pozisyon devam ediyor ama tamam, orta sahaya geldi top. Eyvah ya Fernandes, ömrümü yedin gene ya.
Hadi oğlum. Hadi Szymański.
Hadi amına koyayım.
Vur lan.
Geldi geldi.
Varol kapatsana önünü Varol ya.
Allah be.
Siktir be.
Vursun diye açıyor ya.
Allah Allah.
Vursun diye açıyor önünü ya.
Oğlum bütün yaşlı vallahi önünde.
Ne yapıyor?
Ha, ortadan kaçtı, ortadan.
Pro, pro Hadi.
Ey!
İyi indir be. Vur. Vur şunu. Vur.
Bravo Mert.
Bravo be.
Bravo Mert be.
Yok ya. Allah
Oğlum biz nasıl verdik bu pozisyonu ya?
Allah seni.
Uyuyorlar abi bizimkiler.
Mert, Mert'in hatası da.
Oğlum bu çocuk bir ara var ya takır takır her maç gol atıyordu.
Mert'in hatası da olsa.
Ne oldu lan buna?
Ya karısı gitti bunun, ayrıldı bundan, bundan sonra bir daha bir daha gözü bir şey gözümüz göremez onu.
Karısı gitti oğlum.
Zannetmem ya.
Oo kırmızı.
Oo kırmızı hoca.
Kırmızı gelir buna.
Kırmızı kart be.
Oo
Buna kırmızı geldi.
Yuh.
kırmızı.
Hoca var ya, git hoca.
Hoca bunu atlama be.
Direkt aşil tendonu ya, şuraya bak ya, kırıyor ya neredeyse.
Yer, yerle birlikte ama kırmızı ya.
Aynen.
VAR çağırır abi.
Bunu varın çağırması lazım abi ya.
VAR çağırır.
Çağırdı.
Abi kırmızı. Ya bu adam geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı. Öyle giriş olur mu ya?
Abi hiç yerle temas yok bak.
Yok yok bu kırmızı ya.
Yerle hiç temas yok. Yere biraz değse diyeceğim.
Arkada, arkadan da gösterse abi yok.
Of.
Net net kırmızı abi.
Aynen.
Bunun var ya yeşil yeşil.
on kişi kaldılar abi de şimdi bize sıkıntı olur.
Ben sana söyleyeyim, Fred sakatlanmıştır bak, haftaya oynamaz bu adam.
Vallahi billahi. Fred gitti zaten ya.
O
Tamam bitti.
Doğru karar abi. Kırmızı ya.
Tamam.
Ya oğlum adam seni boşuna oynatmıyormuş Musrati.
Zaten Fred.
Adam haklı seni oynatmamakta ya.
Sen
Zaten maçı çok kötü, hatalı başladın. Her topun hata. Bir de üstüne yaptığın harekete bak ya Musrati ya.
Ben dört bir skor vermiştim.
Galatasaray maçında kendi kalemizde gol atıyor. Fener maçında kırmızı yiyor. Yani bu adam ne diye geldi? Ne diye duruyor?
Bir de on milyon para verdiler bu adama ya.
Abi bu yani yere de temas etse bu kırmızı ya.
Kırmızı kırmızı tartışmasız.
Net zaten net de.
Vur. Çok iyi be. Gol be! İşte bu be! Koçum benim be! Attı deli olan be!
Batman attı Batman.
Asisti kim yaptı?
Tabii.
Tadiç de herhalde.
Tadiç değil ya, bir önceki. Kilit pas.
Szymański ya.
Falan yaptı.
Fred attı içeriye.
Fred.
Szymański göğsünü indirdi herhalde.
Necip offside'ı bozdun be gülüm be. Necip gene bozdu. Ya Necip ya. Ya seni sağ bek niye oynatıyor ya bu hoca ya.
Yok.
Korneri kullandı Beşiktaş.
Teması ama.
Gol mü geldi? İçeriden çevirdi hocam.
Allah belanı versin.
İçeriden çevirmedi mi lan?
Tüh.
Hayır hayır.
Livakovic ne çıkardı be?
Çıkardı be.
Anam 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 dur.
Ama bunlar
Vardan vardan bekle. Bekle, içeriden çevirdi.
Dur ya ben ben de çünkü oyuncular şey yapmaz, ben de görmedim ama.
Bir bakalım.
Bakıyoruz çizgi, evet.
Yok.
Ah be çizgiden be.
Yok şey ya. Dur bakalım, iz düşüm var daha.
Yok iz
Yok abi yok.
Yok be abi.
düşüm olur mu lan? <laughs> Top
İze bile, ize bile düşmemiş.
Hepsi geçmemiş. Hepsi geçmemiş bile.
aynen bize bile düşmemiş.
At şunu artık be!
Gol.
Vur oğlum.
Vur şunu be! Gol be! İşte bu! İrfan Can Kahveci!
Ya Fernandes gene Fernandes gene Fernandes. Şu topa bir vur ya.
Kadife bile attı golünü yine.
Şu topa bir vur ya.
Oraya gel zaten gol değil mi?
Kadife bile attı yine golünü.
Yerdeyken bile top tutuyor. Öküz oluyor öküz ya. Hadi Karıl kaldı.
Oo, Cenk Tosun! Mükemmel bir gol attı Cenk Tosun.
Oğlum ben sevinemedim ya lan, anlayamadım.
<laughs> Fenerbahçe'de Fenerbahçe kabusu yaşamak üzere şu an.
Gerçi Fener de anlayamadı sanki, adamlar da anlayamadı.
Dakika seksen iki. Yine Cenk Tosun. Abi ne gol attı be.
Atamasan atarlar böyle işte.
Of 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 of.
Oğlum Cenk böyle özelliklerin vardı madem, niye kullanmıyorsun?
Rakibin Fenerbahçe olması lazım oğlum. <laughs>
Ve on kişi olmamız gerekiyor.
Mükemmel bir gol geldi Cenk Tosun'dan.
Diken üstünde maç izleriz şimdi gibi.
Atar atarlar böyle işte. Boş boş gidip.
Hadi bir top kaybı, pas kaybı yap.
Görüyorsun değil mi? Te- abi böyle derbilerde tecrübe oynuyor işte abi.
Pas hatası yap hadi. Abi bu İsmail Kartal'ın hatası. Beşiktaş bu kadar kötü. Bir de on kişi kalmış, sen saldırmıyorsun adamlara. Top çevir, top çevir. Al işte. Maç iki bir oldu, son sekiz dakika.
Oğlum uyandırma.
Ulan bir baskı kursak vallahi gol atacağız ya.
Bir oğlum İbo var ya.
Ya çık lan hoca, çıkar Serdar. Neyi kaybedeceksin ya Serdar hoca ya. Allah zaten yeniliyoruz ya.
İptal yok, bir şey de yok.
Abi kimle çıkacaksın ya? Çıkarsan da ki çıkardan çıkarıp da iyi bir oyuncu.
Ya baskıyı kuracağım abi.
İşte kuracak adam kim var onu diyorum. Bir koşuyorsa Chamberlain koşuyor. Baskı kurmaya çalışıyor.
Yok offside oyna, yok offside. Amına koyayım ya. Aha. Hadi be. Anasını satayım, yok böyle bir şey
Ne yapıyorsunuz siz amına
Kaleci
be.
koyayım ya?
sakatlandı kaleci.
Hiçbir şey yok hocam ya.
Toplu adam bizden ne itiraz ediyor?
Maçı soğutuyor ya. Dur bakalım.
Oha hoca lan.
Oha ya.
Ha.
Ulan bir pozisyon bitsin hoca, tamam Fenerbahçe vereceğim maçını arkadaş, bu kadar da değil ya.
Kestiği yere bak ya.
Allah Allah.
Top top bizde ama.
Bravo ya. Bravo. Abi hangi maçta böyle kesmiş top bizde diye burada.
Ulan pozisyonun bekle bitmesini bekle zaten bir buçuk dakika bek.
Orada, orada bitirmezsin ki.
Burada böyle hangi maç bitmiş şimdiye kadar?
Uzatmada oyun durdu ya, bir dakika ya. Allah Allah. Evet, Fenerbahçe kazandı, takibini devam ettiriyor. Ne söylemek istersiniz arkadaşlar?
Rezalet bir oyundu aslında abi bana sorarsan.
Kesinlikle.
Yani iki bir kazandık ama şurada on kişi kalmış takım. Son dakikada, son on dakika öyle bir pas yapıyor ki sanki Beşiktaş kendi sahasında kendi oynuyor yani. Kadıköy'desin, pas yaptırıyorsun adam. Ve adamlar on kişi yani ya. Olmaz olsun böyle bir teknik direktör. Batshuayi çıkartıyor, Dzeko sokuyor. Ya yap abi, çift santrafor yap ya. Hiçbir bir şey bilmiyorsun ya. Kırmızı kart görmüş. İsmail sakatlanmış. Ya sok Mert Hakan'ı.
Krunic sokacağım diye B K'yı çıkarttırdı, oraya Çağlar'ı aldı. Bir ton değişiklik değişiklik. Bir bok bildiği yok hadi ya.
Vallahi arkadaşlar bu aşkın katili Musrati. <laughs> Allah belanızı versin ya.
Ya gerçekten Musrati çıkmazsa bak farklı olabilirdi.
Ya Galatasaray maçında da katil yaptı. Yani kendi kalesine attı, maçın katili oldu. Bu maçta maçın katili. Adam seri katil çıktı ya. Adamı topçu diye aldık, seri katil çıktı ya.
Gerçekten Mus-, Musrati dediğin gibi abi on bir on bir olsa da çok farklı belki olabilirdi. Ben size söyleyeyim.
Of of.
Ama şu adama üzülüyorum ya.
Sen ne söylemek istersin Onur?
Valla ben skordan bağımsız ben hem hocamızı hem oyuncularını tebrik ediyorum. Hiçbir zaman oyunu soğutma, durdurma, yavaşlatma gibi bir şey yapmadılar. sıfır sıfırda da bir sıfırda da olsun. Ondan sonra hep oyunun içindeydi ama hakem, ya hakem müthiş rezaletti yani. Hani böyle Ali Koç istediğine ulaştı diyorum ben. Çünkü tam tersi bir yönetimle karşılaşmış olsaydık demeçleri zaten görürdük. Hani ben böyle yani oyunun en son bitiş anındaki yerde ben daha böyle yani kaçıncı maçımı izliyorum bilmiyorum ama ben böyle burada maçın bittiğini görmedim. Yani taca gider, kornere gider, ne bileyim. Hani şey olur.
Ya
Daha doksan artı beşin beşi olmuş. Ya hiç mi durmadı beş dakika içinde oyun?
evet, hakemin
Durdu ya, durmaz mı ya? Bir dakika durdu en az
Yani
ya hakemin hataları var ama
ya.
yani hani nasıl skor etki edecek hataları?
skora etki edecek bir hataları olduğunu düşünmüyorum. Ama bazı Fener
Skora etki olacak pozisyon yoktu ki ya.
Maçın başında Szymański'nin sarısını es geçti.
abi
Çağ, neydi o Çağlar Söyüncü'nün adam suratını avuçladı bildiğin yani maskesini çıkardı yüzünden yani Ge-, Gedson'un ona sarı kart vermiyor önünde.
abi ya
Ona verme, bunu verme.
yok mesela penaltı gibi penaltı penaltı gibi diyor mesela penaltı olmayan
Hemen bulduğu yerde veriyor.
Beşiktaş'a gelince ben çat çat kartlar çıkıyor ya.
pozisyonlara penaltı olmayan pozisyona penaltı verir gibi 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 düşünüyorum hani.
E, penaltı olacak pozisyon olmadı ki bizde. Şüpheye dayalı bak Beşiktaş'ın aleyhine penaltı olmuş olacak bir pozisyon olsa kesin penaltıydı ben bak. Hani söylüyorum öyle bir pozisyon olmadı ki. Hani Fener zaten oynayıp öyle bir pozisyona mahal vermedi.
Bak mesela bak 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 mesela VAR'dan döndü mesela kırmızı kart. Orada sarı kart verdi mesela.
Ya zaten
Eğer orada VAR VAR devreye girmeseydi maçın et, maçın skorunu etki etmişti.
ben zannetmiyorum etki edeceğini.
B- ederdi yani.
Musrati zaten mal, kırmızı karta kadar da
Varla yok ara varla
Görmese,
oyunda yoktu.
yok arasıydı zaten.
görmese kendi kalesine attıracaktı zaten.
Ha, ha yani Musrati zaten kart görene kadar zaten yoktu, kötüydü.
Pas hatasından, top kaybından.
Hani kart gördü, bence daha iyi oldu.
Ya Musrati kesmesi adam belli yani neden kesti ya.
Ben söyleyeyim yani.
Serdar gene oynatmaya başladı hoca gelince.
Yok abi ben bir daha yani bir Onana, Onana gelince Onana oynasın ya. Hiç oynatmadan gönderdik. Vallahi Onana oynasın ya. Musrati oynayacağını.
Adam Marsilya'da forma çıktı.
Dediği gibi Galatasaray maçında attı kalesi, attı kendi kalesine gol. bir sıfır ya verdik adamlara maçı.
Ama o adam Benfica'da nasıl top oynadı ya şeyde?
Yani böyle ben salaklık görmedim ya.
Ben de anlamadım abi. Braga'da.
Braga'da.
Fe-, Fener'de haline üzülsün yani. Yani ka-, yani tarihinin en kötü kadrosuyla yani on kişi kalmış Beşiktaş'a.
Vallahi üzülsün ya, üzülsün ya.
Yani ne top oynadı ne bir şey yapabildi.
Ya diyorum ya işte ya abi.
İrfan Can, İrfan Can kendi kalitesiyle attı yani adam. Attı bomboş. Ne kaleci zaten kımıldayabildi. Ne şey yaptı.
Abi sen Kadıköy, Kadıköy'desin, iki sıfır öndesin.
Yediğimiz golde de
Maçı veriyordun ya.
Şey
<laughs>
Veriyordu vallahi veriyordu.
ya, C- Dzeko'yu sokuyorsun. Ya sür ikisini oyna ya. Sür ikisini abi. on kişi rakip.
İşte Fenerbahçe sırf bu yüzden kaybetti bu sene şampiyonluğu.
Livakovic de belki Fener'e geldiğinden beri tek en iyi net kurtarışını yaptı belki. Muleka'nın kafası.
Ha, Livakovic mi?
Yani Livakovic'in de o oldu yani.
Livakovic yapıyor ya. Antep maçında da yaptı bir iki maç.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizim maçlarda.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.